Sevilmeye layık olmadığımıza inanırsak insanların bizi sevmelerine engel oluruz. Mutsuzluğu hak ettiğimize inanırsak bin türlü mutsuzluk yaratırız kendimize. Kurban olduğumuza inanırsak bir şeylere kurban ederiz kendimizi. Hem de kendi ellerimizle. Biz kendimize haksızlık edersek herkes eder. Bu hayat senin hayatın. Birilerine yaranmak için uğraşmaktan vazgeç. Sen bir tanesin. Senden başka yok ki.
Oğlum ben dağınığım, dağınık. Öyle savruk, aklıma eseni yaparım. Doğru olan neyse o an işime ne geliyorsa onu seçerim. Sonra vazgeçerim. Kimse bana hesap sorsun istemem.
Sen acıdan ne anlarsın ya?
Anlamam öyle mi? Senin de sevgilin kollarında can verdi mi benimki gibi? Sevgilin seni terk etti. Başkasıyla mutlu olacak diye ölmüyor insan. Ben sana anlatayım mı bu hayatta yaşarken ölmenin ne demek olduğunu? Sevgilin kollarında can veriyor. Onunla beraber öleceğini sanıyorsun. Olmuyor. Sonra kendi ellerinle toprağa koyuyorsun onu. O zaman da ölmüyorsun. Sonra ben öldüreyim kendimi diyorsun. Oluk oluk akarsa kanım belki acım geçer diyorsun. O da olmuyor. Onu bile başaramıyorsun.
Her gittiğim yerde de söylüyorum, şu lafı ne olur hafızanıza, kalbinize kazıyın çünkü çok önemli bir laf. Acı duyabiliyorsan canlısın, başkalarının acısını duyabiliyorsan insansın.
En çok ne koydu biliyor musun? Ben bütün hayatımı ona göre kurdum. Onunla kurdum. Sonsuza kadar öyle yaşayacağız sandım. Ay ne kadar yazık. Saçma sapan masallara inandım. O yüzden en çok kendime kızıyorum. İnandığım için, güvendiğim için.
Niye hep zarar, hep ziyan en yakınlarımızdan geliyor ya? Gerçekten. Hep aileden çıkıyor veya yani hep yakınlardan çıkıyor yani. Senin canın hep yakınlardaki insanlar. Belki de en güvenmen gerektiği, en sevdiğin belki yani. Hep onlar geliyor, o darbeyi vuruyor yani.
Bazı konuları insan geride bırakabiliyor ama bazılarını bırakamıyorsun.
Şimdi böyle yaralarımı sarıp iyi geliyorsun ya bana. Umarım sen de bırakıp gitmezsin.
Hayat bazen bizi en sevdiklerimizle sınıyor. Yaşadığımız en büyük acıları onlar çektiriyor bize fark etmeden. Ama işte yani bizi çok üzseler de, kızsalar da yapacak bir şey yok.